Merhaba çocuklarım. Bugün sizlerle beraber Bay Mikrop Parmak Oyununu oynayacağız beraber. Sizler de bana eşlik etmeyi unutmayın, anlaştık mı? Dört kişi için yapacağım bugün. Dört tane isim söyleyeceğim. Diğer oyunlarda hepinizin ismine sırayla sıra gelecek, merak etmeyin. Çok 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 uzak ülkede bir Bay Mikrop yaşarmış. Bu Bay Mikrop insanları hasta etmeyi, özellikle de çocuklara hastalık bulaştırmayı çok severmiş. Bir gün acaba nereye gitsem de çocukları hasta etsem diye düşünmeye başlamış ve başlamış uçmaya. Uçmuş, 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 uçmuş. Türkiye'ye gelmiş. Uçmuş, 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 uçmuş. Bir okulun penceresine konmuş. Hmm, bu okulda ne kadar çok çocuk varmış böyle. Şunları hasta etsem ne güzel olur diye düşünmüş. Ama o da ne? Bir de bakmış ki çocukların başında öğretmenleri var. Hmm, bu öğretmen şimdi bu çocukların ellerini sık sık yıkatır. Onlara sağlıklı beslenmeden ve temizlikten bahseder. Ben bunu burada hasta edemem. En iyisi evlerine gitmelerini bekleyeyim. Evlerine gidince hepsini bir güzel hasta edeyim diye düşünmüş. Gitmiş, uygun bir yerde başlamış beklemeye. Akşam olmuş. Bütün çocuklar evlerine dağılmış. Evlerine dağıldıktan sonra başlamış Bay Mikrop sokak sokak gezmeye. Tırs tıkı fırs tıkı tırs tıkı fırs tıkı tırs tıkı fırs tıkı gelmiş bir kapıya. Çalmış kapıyı. Kimin kapısıymış biliyor musunuz? Bu kapı Buğulemlerin kapısıymış. Tak tak tak. Kim o? Benim Buğulem, aç kapıyı Bay Mikrop. Seni hasta etmeye geldim. Beni hasta edemezsin. Ellerimi yıkıyorum. Sütümü içiyorum. Erkenden yatıp uyuyorum. Pat diye kapıyı kapatmış Buğulem. Bizim mikrop gümbede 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 pat diye yapışmış yere. Tam da burnunun üstüne düşmüş. Of of burnum burnum zavallı burnum diyerek başlamış tekrar yürümeye. Başlamış tırs tıkı fırs tıkı tırs tıkı fırs tıkı tırs tıkı fırs tıkı gelmiş Yağızların kapısına. Çalmış kapıyı tak tak tak.
Kim o? Aç kapıyı Yağız, ben Bay Mikrop, seni hasta etmeye geldim. Beni hasta edemezsin. Ellerimi yıkıyorum, sütümü içiyorum, erkenden yatıp uyuyorum. Güm, gümbede, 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 pat diye bu sefer de tam kafasının üstüne düşmesin mi Bay Mikrop? Of of vay benim halim, aman benim nicedir halim diyerek zor zahmet tekrar başlamış yürümeye. Tırs tıkı fırs tıkı tırs tıkı fırs tıkı tırs tıkı fırs tıkı. Gelmiş bu sefer Özgelerin kapısına. Çalmış kapıyı tak tak tak. Kim o? Aç kapıyı Özge, ben Bay Mikrop, seni hasta etmeye geldim. Beni hasta edemezsin. Ellerimi yıkıyorum, sütümü içiyorum, erkenden yatıp uyuyorum. Güm! Gümbede, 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 pat diye bu sefer de tam çenesinin üstüne düşmesin mi bizim Bay Mikrop? Of of nedir benim bu çocuklardan çektiğim, çenem kırıldı. Nasıl yürümeye devam edeceğim ben şimdi diyerek devam etmiş yürümeye. Tırs tıkı fırs tıkı tırs tıkı fırs tıkı. Gelmiş bu sefer Zeynep'lerin kapısına. Tak tak tak. Kim o? Benim Zeynep, aç kapıyı Bay Mikrop. Seni hasta etmeye geldim. Beni hasta edemezsin. Ellerimi yıkıyorum, sütümü içiyorum, erkenden yatıp uyuyorum. Güm! Gümbede, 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 pat diye bu sefer de tam göbeğinin üstüne düşmesin mi bizim Bay Mikrop? Of aman canım pek yandı, ne yapsam acaba diye son bir kez şansını denemek istemiş. Başlamış yürümeye. Tırs tıkı fırs tıkı tırs tıkı fırs tıkı tırs tıkı fırs tıkı. Gelmiş kameranın ucunda izleyen çocuğun kapısına. Tak tak tak. Kim o? Benim çocuk, aç kapıyı, seni hasta etmeye geldim. Ama çocuklar hep bir ağızdan söylemişler. Bizi hasta edemezsin. Ellerimi yıkıyorum. Sütümü içiyorum. Erkenden yatıp uyuyorum. Ve kapılarını şiddetle kapamışlar. Pat! Gümbede, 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 pat diye bu sefer de tam poposunun üstüne düşmesin mi Bay Mikrop? Of of aman nedir benim bu çocuklardan çektiğim? Ben bu çocukların hiçbirini hasta edemeyecek miyim? Bunların hepsi hem beslenmelerine dikkat ediyor, hem temizliklerine dikkat ediyor. Uuu, bana buradan hasta çocuk çıkmaz diye düşünürken o sırada Binalarını tertemiz tutan, evlerini tertemiz tutan annelerden bir tanesi kapının önüne biraz su dökeyim diyerek foş diye bir kova suyu Bay Mikrop'un üzerinden boşaltmasın mı? Bizim Bay Mikrop neye uğradığını şaşırıp hemen havalanmış, çenesi acıyormuş bir yandan, kafası acıyormuş bir yandan, poposu acıyormuş bir yandan. Uuu, ben buradan uzaklaşayım bari, bu çocukların hiçbirini hasta edemeyeceğimi anladım diyerek o ülkeyi terk etmiş. Bizim çocuklarımız da sapasağlam günlerine ve hayatlarına devam etmiş. Parmak oyunumuzu umarım beğenmişsinizdir çocuklar. Hepinizi yanaklarınızdan kocaman öpüyorum.